Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim elhamdülillah, bugünlerimize şükür. Yumurtalı pırasa yapıyorum arkadaşlar akşama. Ciğer kavurma, tarhana çorbası. Güzüneyi yaktım arkadaşlar. Güzünenin üstünde yapıyorum. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlar? Biz böyle yap ye, yıka giy. Hayat devam arkadaşlar. Bismillah. Köy tavuğumun yumurtalarını kırıyorum arkadaşlar. 3 7 kişiyiz, 7 yumurta arkadaşlar. Herkese bir yumurta. Çok da güzel oldu. Şimdi karabiberini, tuzunu, pul biberini sepeyim arkadaşlar. Bunu da açamadım ben. Şimdi bu böylece donsun arkadaşlar. Bak bir göstereyim. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar pişiyor. Bu da ciğer. Yumurtaları bile içinde arkadaşlar. Küçük küçük yumurtalar çıktı içinde. Tarhana çorbamız kaynıyor. Bunu da göstereyim. Yumurtaları bile içinde ciğerin. Tavuk ciğerlerinin. Aygazdan çabuk kaynıyor arkadaşlar burada.
Ah arkadaşlar, yaz gibi olur mu? Yaz evin önünde yapardım hep beraber. Çiçeklerin arasında. İnşallah gene görürüz yazımızı. Hayırlısından hep beraber arkadaşlar. Yaz gibi olur mu? Bunun da şeyini atam, tuzunu falan. Karabiberini. Pul biberini de attım arkadaşlar. Kendi kendine kavrulsun bu. Soğanını, en son soğanını koyarız arkadaşlar. Benim eşim bol soğanlı sever. Bol soğanlı olacak. Ellerimi yıkayayım ben şimdi. Yumurta kırdım arkadaşlar. Bu da böyle kaynasın. İşte bile arkadaşlar bu kadar işte, az kaldı. Ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim.
Akşam ezanı okundu arkadaşlar. Su gibi gidiyor günler arkadaşlar. Ömürlerimiz gidiyor. Allah'ım hayırlı ömür, hayırlı ölüm versin. Çoluk çocuğumuzdan beraber, konu komşumuzdan beraber güle güle yaşamak nasip etsin arkadaşlarım. Hep beraber YouTube aile. Bir de tatlı yaparım yanına. Daha düşünmedim ama. Sütlaç yapmalı arkadaşlar yanına bir de. Suyunu koydum aygazım. Baksanıza arkadaşlar çok güzel oluyor bakın. Çok güzel bak. İşte alınacak artık. Bu da pişiyor. Çorbamız da kaynıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi soğanını koyacağım. Arkadaşlarım tata nasılsınız bakalım. Tata nasılsınız? Bayağı büyüdük arkadaşlarım. Hep beraber birbirimize destek olacağız. Büyüyoruz arkadaşlar. Herkesten Allah razı olsun. Mesajlarını, yorumlarını, beğenilerini atanlara Allah razı olsun arkadaşlar. Abonelerimiz dolmak üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Hep beraber başaracağız inşallah. Soğanlarımı da koyayım ben.
Şunu karıştırayım. Dibine çöker arkadaşlar. İşte arkadaşlar yemeklerim akşama hazır. Hep beraber yemek nasip etsin arkadaşlar. Allah bereketini arttırsın. Yokluğunu göstermesin Rabbim. Herkese versin olmayanlara. Kimseye açlık yaşatmasın Rabbim. Yokluk yaşatmasın Allah'ım. Hadi bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.